Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dindeki konumu tam olarak nedir? Aleyhisselatü vesselam dindeki yeri nedir? Nasıl bir konumu vardır? Allah azze ve celle ona dinde nasıl bir konum vermiştir? Abiler, normalde şöyle ibareleri çok fazla duymuşsunuzdur. Çok fazla üzerine durmak istemiyorum bunun için. Çok da şu bahiste çok fazla önemli görmüyorum. Kur'an ve sünnet ayrılmaz bir bütündür. Kur'an ve sünnet birinci sırada. Kur'an ve sünnet. Veya bazıları şöyle bir ayrım yaparlar. Birinci sırada Kur'an gelir, ikinci sırada sünnet gelir. Çok fazla ehemmiyetli bir mesele olarak görmüyorum. Ama bu iki ibareden de, bu iki algıdan da anlaşılan şu: sünnet hemen Kur'an'dan sonra gelir. Sünnet hemen Kur'an'dan sonra gelir. Bu iki ibareden anlaşılan şey budur. Kardeşler, ve Kur'an-ı Kerim'i Allah Azze ve Celle bize indirmiş. Biz Kur'an-ı Kerim üzerine hiçbir şüphe duymuyoruz. Ve şu bir hakikattir ki kardeşler, şunu kesinlikle hiçbirimiz inkar edemeyiz. Kur'an-ı Kerim yazılı bir metin olarak bize gelmiş. Ve iki tane akıllının üzerinde ihtilaf edemeyeceği bir meseledir ki şu mesele, yazılı metinler tefsire ihtiyaç duyarlar. altı yüz sayfa Allah Azze ve Celle bir kitap indirmiş. altı yüz sayfa kitap indirmiş ve emirler geneldir. Emirler geneldir ve bu emirler, Kur'an-ı Kerim'de bulunan emirler altı yüz sayfa boyunca hep yazılı halde. Sesli değil veya gö- görsel bir şey yoktur, değil mi? Biz ayetleri okuduğumuzda bir şey görüyor muyuz? Veya bir şey duyuyor muyuz? Hayır. Kur'an-ı Kerim yazılı bir metindir. Ve yazılı metinler tefsire ihtiyaç duyuyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim tefsire ihtiyaç duyduğundan dolayı Allah Azze ve Celle insanları direkt Kur'an'a muhatap kılmamıştır. Kur'an'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirmiş. İnsanlar bir de bununla nasıl amel edilir bunu görsün istemiştir Allah Azze ve Celle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tefsir etmesini istemiştir Allah Azze ve Celle bu kitabı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okumuş ve insanlara tefsir etmiştir. Ve anlamış olduğu şeyle amel etmiştir. Bunda garipsenecek ne var? Kendisine inmiş olan bir kitabı onun en iyi, onun anlayacak olmasında nasıl bir çelişki var? Hiçbir çelişki yoktur kardeşler. Ama bu hadis inkarcıları çelişki uyandırmak isterler. Allah Azze ve Celle ayette apaçık bir şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyan yetkisi verildiğinden bahsetmiştir. Rabbimiz dedi ki وَاَنْزَلْنَا الذِّكْرَ اِلَيْكَ veya وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ. Biz sana zikri indirdik dedi Allah Azze ve Celle. Biz sana zikri indirdik. Sonra dedi ki لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Ki sen insanlara onlara indirilmiş olanı beyan edesin. Litubeyyine kardeşler, beyyene lafzı bir şeyi açıklığa kavuşturmak anlamına gelir. Bir şeyi açıklamak, bir şeyi beyan etmek, bir şeyi açıklığa kavuşturmak anlamına gelir. Allah Azze ve Celle bu ayette diyor ki biz sana Kur'an'ı indirdik ki sen kendilerine Kur'an'ın indirilmiş olduğu o kimselere bu Kur'an'ı beyan edesin, açıklayasın.
Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tefsir yetkisi vermiş, beyan yetkisi vermiş. Bunu açıklayasın diye biz sana bunu indirdik demiş Allah Azze ve Celle. Sonra da demiş ki لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Umulur ki onlar tefekkür ederler. Herhalde bu hadis inkarcıların hiç tefe- tefekkür etme gibi bir yetenekleri, böyle bir düşünceleri hiç yoktur Allah'a alem. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede apaçık bir şekilde bu kitabın açıklanması gerektiğinden bahsetmiştir. Biz sana zikri indirdik ki sen bu zikri, bu kitabı insanlara açıklayasın. لِتُبَيِّنَ. Bu beyan etmek, açıklığa kavuşturmak, insanlara açıklamak anlamındadır. Veya kardeşler Allah Azze ve Celle Cuma suresi ikinci ayette dedi ki Rabbimiz Huvellezî ba'ase fil ummiyyîne rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtih ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme. O Allah ki huvellezî ba'ase fil ummiyyîne rasûlen minhum. İnsanlara kendi işlerinden ümmi bir peygamber gönderdi. O Allah ki insanlara kendi işlerinden ümmi bir peygamber gönderdi. Sonra dedi ki kardeşler ibarelere dikkat edin. Yetlu aleyhim ayati. O peygamber ki onlara Allah'ın ayetlerini okur. Şimdi peygamberin görevi sadece Allah'ın kitabını insanlara ulaştırmak olsaydı Allah'ın kita- Allah'ın ayetlerini okur, onları orada bırakmaz mıydı? Yetlu aleyhim ayati. O Allah'ın ayetlerini onlara ulaştırır. Eğer peygamberin görevi sadece kitabı ulaştırmak olsaydı sadece ayetleri okur bırakırdı. Ama Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin görevini bununla sınırlandırmamış kardeşler. Dedi ki Rabbimiz yetlu aleyhim ayatihi, o onlara ayetleri okur ve yuzekkihim ve onları arındırır. Ve yuallimuhumul kitabe ve onlara kitabı, kitabı öğretir. Kitabın ayetlerini okumuş zaten. Niye bir daha kitabı öğretiyor? Değil mi kardeşler? Niye bir daha kitabı öğretiyor? Sonra dedi ki vel hikme ve onlara hikmeti öğretir. Tamam, hadis inkarcılarının söylemiş olduğu şey burada var. Birinci olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri insanlara okudu. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in görevli olmuş olduğu şey ayetleri insanlara ulaştırmaktı. Tamam. Ama hadis inkarcıları bu görevle sınırlandırıyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in görevini. Ama Allah azze ve celle burada bir tane mesele zikretmiyor. Dört tane mesele zikrediyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin görevinin ayetleri okumanın dışında başka görevlerinin olduğundan da bahsediyor Allah azze ve celle. Yetlu aleyhim ayati, o Allah'ın ayetlerini onlara okur. Ondan sonra ve yüzekkihim ve onları tezkiye eder. Ve yuallimuhumul kitabe, onlara kitabı okur. Vel hikme ve onlara hikmeti de öğretir. O zaman peygamberin başka görevleri de vardı. Tezkiye etmesi, kitabı öğretmesi ve hikmet. Hepsi hadisler yoluyla bize gelmiştir. Hepsi Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an'ı tefsir etmesiyle, yaşamasıyla, fiili, sözlü ve takrirleriyle bize ulaşmıştır. Ama hadis inkarcılarına kalsa bu ayetin tek bir lafızdan oluşması gerekir.